Döner hazırlıyorum. Sizin için dönerden İskender yapıyorum tüm detaylarıyla. Buyurun birlikte hazırlayalım ev yapımı döneri. Evde döner ister misiniz? Şu anda viral olmuş. Sofralarda efendim herkesin evinde efendim güzel ev yapımı döner tarifi var. Sizler için YouTube kanalımda bu güzel tarif paylaşıyorum. altı yüz gram kıymamız var. iki yemek kaşığı yoğurt, bir tane soğan, birer tatlı kaşığı toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuza ihtiyacımız var. Döneri yaptıktan sonra bizim canımız İskender çekti. İster İskender olarak, isterseniz lavaş arasında, tombik ekmek arasında efendim damak zevkinize göre siz de tercih edebilirsiniz. Şimdi altı yüz gram orta yağlı kıymanın üzerine ince yerinden bir tane soğan rendeliyorum. Detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evde dönerimiz için altı yüz gram kıymanın üzerine iki kaşık yoğurt, bir tane rendelenmiş soğan, e, tuz, karabiber, pul biber güzelce koyduk baharatlarını. Normalde vakti olanlar bu böyle hamurunu, yani kıymalı harcını yaptıktan sonra bir gece beklettikten sonra e, şimdi yapacağımız şekilde e, bekletirseniz daha güzel lezzetlenmiş olur. Ama vaktiniz yoksa mutfakta çareler bitmez. İki yağlı kağıt arasına bakın. E, altı yüz gram kıymayı dörde bölmüş oldum. Top haline getirdim. Şimdi uçlarını şöyle e, az bir şey yağladıktan sonra e, kağıdı kıymetli takipçilerim şöyle önce elinizle bastırın, yayılsın. Canım yayılır mısın? Sonra böyle küçük merdaneyle ya da normal evinizde olan herhangi bir merdaneyle böyle dikkatli bir şekilde, ölçümüz nedir? Kağıda göre. Dışarıda çıkarsa problem yok. Yanlarından alıyorsunuz, tekrar içine koyuyorsunuz. Üstünü şu şekilde böyle güzelce büyütüyorsunuz. Bu şekilde büyütüyoruz. Şimdi büyütülmüşüne gel aşçım. Geliyoruz efendim, şöyle döndürüyoruz. E, güzelce büyüttükten sonra kıymetli takipçilerim, Ee, şöyle güzelce ayır bakalım aşçım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi veriyoruz. Evde döner hazırlıyoruz bakın. Görüyor musunuz? Kağıt gibi, yani yaprak döner olmuş oluyor. Evet, şimdi bunun formülü şöyle. E, eline değil böyle boylamasına ka- kapatıyoruz. Şöyle getirin.
Hiç sıkıştırmayın. Doğal haliyle şöyle katlıyorsunuz. Katladıktan sonra hemen nereye alıyoruz? Fırın tepsisine. Canım gelir misin? Fırın tepsisinin içerisine alıyoruz. Fırınımız iki yüz yirmi derece sıcak olarak bekliyor. Hemen diğerini de tamamlıyorum. Fırına gönderiyorum. İskender mi yapmak istersiniz? Dürüm mü? Tombik ekmekte mi? Lütfen tercihinizi siz kendiniz yapınız. Ben hemen sonucu da tamamlıyorum. Evde döner tarifi Oktay Usta'dan geliyor. yirminci dakika iki yüz yirmi derece. Efendim dönerimiz pişti. Kıymetli takipçilerim hemen çıkartıyorum. Evet çıktı. Şimdi kağıdından bir ayıralım bakalım. Oktay Usta görelim netice diyeceksiniz. Haklısınız efendim. Şimdi sizin için hemen açıyorum. Ver açtım sevgiyle bakın. Bak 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 bak. Yaprak yaprak görüyor musunuz? Bak. Manzaraya bakın. Böyle sulu sulu suyu içinde kalıyor. Dışındaki e, kuru görüntüsü sizi yanıltmasın. Bakın görüyor musunuz? Bak ne kadar ince bak bak. Sanki baban da mı dönerciydi Oktay Usta? İşte böyle yaprak yaprak döner tarifi Oktay Usta. Ne kadar ince olursa o kadar makbul oluyor. Bakın incecik görüyor musunuz? Yaprakların inceliğini görebiliyor musunuz? İşte böyle. Efendim hepsini açıyorum. Şöyle kopartıyorum. Ondan sonra da İskender ister dürüm isterseniz lavaşa sarabilirsiniz. Efendim hazırlamış olduğumuz döner ile İskender hazırlıyorum. Kıymetli takipçilerim bakın incecik böyle yaprak yaprak e, güzel dönerimiz hazırlandı. Şöyle dolu bir porsiyon yaptım bakın. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Şimdi hemen e, tamamlama bölümüne geçiyoruz. Ver aşçım yanlarına domatesini şöyle veriyorum. Biberler de kızardı. Domates de pişirdik. Evet şimdi hemen yoğurdunu koyalım. Şöyle iki yere yoğurt olsun. Allah Allah. Böyle ortada güzel enfes bir efendim İskender tarifi hazırlanmış oldu. Tereyağımız da kızardı hazır. Sosumuz da hazır. Efendim yazdan hazırlamış olduğumuz domates sostan şöyle içine birazcık kekik verdim. Ee, kıymetli takipçilerim böyle hafiften böyle sevdiğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Şimdi sosunu da şöyle güzelce gezdir bakalım aşçım. Üzerinde enfes bir sosuyla birlikte İskenderimiz şu anda servise hazır hale geldi. Hemen yeşil biberlerini de karşılıklı şöyle alıyorum. Son dokunuşumuz ne olacak? Tereyağı. Tereyağını verince sevdiklerimizi hiç bekletmeden hemen sofraya davet edeceğiz efendim. Hazır mısınız? Şöyle sil tabağın kenarına Oktay Usta. Tereyağını veda, e, dökerken sizlere veda edeceğiz. Efendim Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam edecek. İskenderimizi nasıl buldunuz? Yorumlar ve beğeniler gelir mi? Ver üstüne tereyağını da.
Çıtırtısını duyuyor musunuz? İşte mis gibi kızarmış tereyağı ile birlikte İskender'imiz sofrada yerini alıyor. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Efendim sizler kanalımın büyümesi için e, destek oluyorsunuz. on milyona doğru hep birlikte gidiyoruz efendim. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.